Donanım Arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTX 1080 Ti'nin en güzel hali Asus ROG Poseidon Platinum Edition'a yakından bakacağız. GTX 1080 Ti'den daha güzel bir şey varsa o da tabii ki de hem hava hem de sıvı ile soğutulabilen GTX 1080 Ti'dir. Karşımızda Asus'un böyle kafayı bozmuş olduğu Poseidon Platinum Edition GTX 1080 Ti bulunuyor. Hızlı bir şekilde kartı açalım, özelliklerine bakalım ve en önemlisi ise abi bu kart 4K'da ne yapabilir? Bunun şimdi sınırlarını biraz zorlayalım istiyorum. Kartı hızlı bir şekilde açtığımda en güzel tarafı ise kartın böyle genel bilgileri hakkında hem görsel hem de yazı olarak bize burada bir şema verilmiş. Güzel bir artı. Geçiyorum bunu. İşte burada Asus'un çok hoş stickerları bulunuyor. Valla kredi kartı gibi bir şey yapmışlar buraya. Birçok Asus ROG, Republic of Gamers'ın stickerları bulunuyor. Bence yapıştırabileceğiniz yer uygun bir şey varsa kullanabilirsiniz ama ben pek sevmiyorum. Burada bir tane kitapçığımız, kullanım kılavuzu, driver diski bulunuyor ama en güzel driver'ı yine siz Nvidia'nın kendi sitesinden indirebilirsiniz. Açıyorum ve burada kutumuzun yanında bir tane kablo tutacağımız geliyor. Ve kutu içeriğimizden dönüştürücüde iki tane kablomuz geliyor. Power supply'ınızda eğer kablo eksikliği varsa bu kabloyla giderebiliyorsunuz. Bunu da kenara attıktan sonra abi kralı çıkartıyorum. İşte GTX 1080 Ti Poseidon Platinum Edition ekran kartımız. Abi bir kart bu kadar yakışıklı olur galiba. Şurada ise kartımızın en büyük sürprizi bizi karşılıyor. Şimdi gelin karta hızlı bir şekilde bakalım. Poseidon Platinum Edition Asus'un kendi kartları içerisinde bulunan en agresif değerlere sahip ve en iyi görünüme sahip kartlarından bir tanesi. Bu kartın en büyük özelliği, Poseidon'dan gelen özellik, sıvı soğutma bloğu da bu kart üzerinde hazır olarak geliyor. Bu çok büyük bir artı. Yani custom bir sıvı soğutma yaptığınız takdirde burada hazır bloğunuz bulunuyor. Buradaki kapakları açarak custom sıvı soğutmaya bu ekran kartımız izin veriyor. Ve güzel bir tarafı ise hibrit sıvı soğutmaya sahip olmasından ötürü de fanlarla da sıvı soğutma birleşiyor ve yük altında çok ama çok etkili bir soğutmayı bu kart üzerinde görebiliyoruz. Kartın tasarımına geldiğimiz takdirde soğutucu bloğumuzun hemen üstünde 95 mm'lik iki tane fanımız bulunuyor. Bu fan yine Asus'un bir önceki fan modellerine oranla daha etkili bir soğutma sağlıyor. Referans kart modeline göre hava soğutmayla daha iyi bir soğutma yakalayabiliyoruz. %30'luk Asus'un kendi modeli bize hava soğutmayla daha etkili bir soğutmayı referans kart tasarımına göre sağlayabiliyor.
Kartın hemen yine soğutmaya artı olarak arka yüzünde ise gördüğünüz gibi arka plakamız bulunuyor. Bu metal plaka yine kartımızın arka üzerine, yani PCB'nin arka kısmında bulunan devreleri de etkili bir şekilde soğutulabiliyor. Poseidon Platinum Edition'ın en güzel tarafı ise şöyle kartımızı bir çevirdiğimiz takdirde burada boş pleksili bir alan bulunuyor. Sistemi çalıştırdığınız takdirde buradaki sarılı LED şerit size sonsuzluk bir görünümü katabiliyor ve buradaki aydınlatma da RGB. Kartın buradaki görünümü gerçekten ama gerçekten çok başarılı olmuş. Diğer başka kart modellerinde böyle bir görünümü bulamazsınız ve hemen sol tarafa kaydığımızda ise burada yine Poseidon GeForce GTX yazısını görebiliyorsunuz. Yine burası da metal olarak yazılmış. Buradaki hissiyat da oldukça güzel. Kartın arka yüzüne baktığımız takdirde burada yine Republic of Gamers'ın logosunu görüyorsunuz ya, buradaki logo RGB olarak aydınlatılabiliyor. En güzel kısım ise buradaki RGB görünümü yine Asus'un kendi Aura yazılımıyla değiştirebiliyorsunuz. Poseidon'da en sevdiğim olay ise şu. Direkt göstermek istiyorum. Bakın hemen kartın yan kısmında iki tane fan takabileceğiniz fan yuvası bulunuyor ve bunu geçtim. Asıl bombaya geldiğimizde ise bir yan kısımda ise 12 volt desteği sunan RGB şerit desteğimiz burada kart üzerinde verilmiş. Yani eğer anakartınızda 12 voltluk bir RGB desteği bulunmuyorsa işte bu kart bu desteği size sunuyor dostlar. Yine kendi Aura yazılım üzerinden buradaki RGB LED şeridi veya RGB fan da kullanabilirsiniz. Bunun ayarlarını yine bu kartın kendi yazılımıyla yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok büyük bir artı. Hani herkes sıvı soğutma der, tamam bu zaten kartın özelliği ama ekstradan böyle bir özelliğin sunulması bence çok iyi olmuş. Ve kartımızın görüntü çıkış bölümüne geldiğimizde ise burada iki tane DisplayPort, iki tane HDMI çıkışımız ve bir tane DVI çıkışımızı görebiliyoruz. Burada DisplayPort ve HDMI çıkışlarımızın hepsi 4K ve 60 Hz'e destek veriyor. Yani oynadığınız zaman 4K ve 60 FPS'i tam anlamıyla bu çıkışlardan yaşayabiliyorsunuz. Güç tüketim kısmına geldiğimizde ise bu kart 250 Watt'lık bir TDP değerine sahip ve Power Supply'dan 8 artı 8, yani toplamda 2 çarpı 8 pin güç girişi istiyor. Yani Power Supply'ınızın da bu karta destek vermesi önemli dostlar. Ve isterseniz de bu karta burada SLI desteğiyle birlikte iki tane GTX 1080 Ti takıp SLI yapmanıza imkan tanıyor. SLI yapacağınız zaman da kartın Asus veya bir farklı model, hatta referans kart bile olmasının bir önemi yok. Önemli olan ekran kartımızın içerisinde bulunan GPU'nun GTX 1080 Ti olması. Şimdi gelin kartımızın teknik özelliklerine hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi gelin bu kartımızın teknik özellikleri nelermiş bunları anlatmaya. Aslında bunları hemen kısa bir şekilde değineceğim çünkü kartın teknik özelliğini anlatmak bana biraz komik geliyor. Uzun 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 bence gerek yok. Sistemimize bunu takacağız. Çatır çatır oyun oynayacağız. Orada performans değerlerini göreceğiz. Zaten ısı değerlerini, hani Poseidon'u Poseidon yapan bu ısı değerlerini orada bakacağız. Tabii ki sıvı soğutmayı ben bugün size göstermeyeceğim. Çünkü sistemin custom sıvı soğutmaya izin vermiyor ama hava soğutma ve buradaki kalın bu blok ile ne kadar bir soğutma, etkili bir soğutma yapacak bunu sizlerle birlikte gözlemleyeceğiz. Hemen gelin hızlı bir şekilde bu kartımızın maksimum frekans değerleri nelermiş bunlara hızlı bir şekilde bakalım.
Asus'un kendi yazılımını açtığımız takdirde burada OC modunu aldığımızda bu kart maksimumda çekirdek frekans olarak 1733 MHz'i görebiliyor ki bu değer GTX 1080 Ti için çok güzel. Bellek MHz hızında ise OC modunda 11.100 MHz'i bu kart görebiliyor ki referans kart modeline göre kartımızın daha da overclocklanmış olduğunu, fabrika çıkışlı olarak overclocklanmış olduğunu görebiliyoruz. Burada gaming modunu aldığımız takdirde, yani kartımız daha bir az yorduğumuzda ise dostlar, çekirdek frekans hızında 1708 MHz'i bu kartla gaming modunda görebiliyorsunuz. Ve yine bellek frekans olarak da 11.010 MHz'i bu kart size sunabiliyor. Tabii ki benim kanaatim, siz buna direkt OC modunu alın, maksimum FPS değerlerini görün istiyorum. Size bu vermiş olduğum değerler dostlar Asus'un bu kartına sunmuş olduğu frekans değerleriydi. Şimdi anlatacaklarım zaten referans bir kartta bulunan değerler. Yani kartımızın 11 GB'lık GDDR5X bir belleğe sahip olması ve bu belleğin de 352 bit ile desteklenmesi. Kartımızın başlıca teknik özelliklerinden bir kısmı. Ve bu kartımız yine DirectX 12, Vulkan'ı ve Ansel teknolojisini bize sunabiliyor. Şimdi gelin bu yakışıklı sisteme takalım ve sistemde 4K'da alacağımız performans neymiş asıl bunu görelim. Şimdi ekran kartımız Asus ROG Poseidon GTX 1080 Ti Platinum Edition ekran kartımızın oyun testindeyiz. Böyle güçlü bir ekran kartını böyle zorlayıcı bir oyunla test etmek daha verimli olacak. Bakalım 4K ve Ultra grafik ayarlarında kaç FPS alacağız? Hemen şöyle bakalım ayarlara. 4K'dayız ve grafik tarafında ise Ultra'dayız. Şu anda almış olduğumuz FPS değeri 40'larda geziyor. 46. Watch Dogs 2 tam anlamıyla bir optimizasyon özürlü oyun olduğu için de böyle bir FPS değerini görmek normal diyebilirim. O yüzden ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Bir dakika. Kamerayı hackleyelim hemen. Kamerayı hackledik de bir dakika. Buradan çıkamayacağız galiba. Hemşerim kapıyı açar mısınız? Abi yata atlayalım. Yat mı oluyor bu yoksa gemi mi bilmiyorum da. Fakirliğin gözü kör olsun. Şuradan atlayalım ve biraz sürelim bakalım. Abi sürmesi bile güzel ya. Şu anda 45 FPS'lerde geziyoruz. Gördüğünüz gibi çevresel alanı komple görüyoruz ve aldığımız FPS 50'lere çıktı. 48'ler 4K ve ultra grafik ayarları için çok iyi değerler. Referans kart GTX 1080 Ti'de dostlar bu değerlerin birazcık daha düşük olduğunu görebilmiştik. Çünkü elimizdeki ekran kartının frekans değerleri daha yüksek ve çift fan kalın bir blok ile soğutuluyor. Sıcaklık değerlerimiz ise 70 derecelerde geziyor. Referans kartı ise bu dereceler 86-90'lara kadar dayanıyordu. Yine soğutmamızın referans kartı oranla daha başarılı olduğunu görebiliyoruz. Tabi buna sıvı soğutma takviyesi yaptığımızda ise buradaki sıcaklık değerleri 55'lerde dolaşacak. Bunu da ekstradan da hatırlatmak istiyorum. Abi hadi amma gittik be. Evet, şimdi polislerimizin seslerini duyduk. Hemen bir araca atlayalım buradan.
Şu anda şehir içindeyiz. 40 FPS'lerdeyiz. 4K ve ultra grafik ayarlarında Watch Dogs 2 gibi tam anlamıyla bir optimizasyon özürlü oyunla gayet iyi değerler alabiliyoruz. Abi bayağı hızlı kaçıyormuş be ha. Nitromuz da var abi, süper. Ver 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 ver. Uçuyoruz abi. Ayda tamam. Hadi eyvallah şuradan. Oo, çok kötü vurduk. Açıl. 40 FPS'lere düştük. Olabildiğince düşürmeye çalışacağım. Vallahi 40 FPS'lerde geziyoruz. Gayet güzel. Yapma bunu, yapma bunu. Uçuyor mübarek ya.
We need the police here right away.
42 FPS ve şurada artık oyunu durduralım abi. Yapacak bir şey yok. Ortalamada 42-43 FPS'leri rahatlıkla görebiliyoruz. Watch Dogs 2'de değerler oldukça iyiydi. Şimdi gelin polisler gelmeden bir farklı oyun testimize geçelim. Geldiler ya. Biz kaçar. Sıradaki son oyun testimiz ise Prey testi. Prey nispeten Watch Dogs 2 oranla daha rahat bir oyun ve şu anda biz Prey testinde 65 FPS'leri görebiliyoruz ve grafik ayarlarımıza geldiğimiz takdirde ise burada 4K çözünürlük ve oyunun bize vermiş olduğu en yüksek grafik ayarındayız. Geriye geldiğimizde ise biraz oyunda ilerleyelim. Şu FPS'i biraz bir düşürelim ki Prey güncel ve çok güzel bir oyun. Yani güzel bir oyun olduğunu söylüyorlar. Ben oyunu daha anlamadım ne olduğunu. Yani burada güya biz dışarıyı görüyoruz ama her yer ayna. Ekran mı diyeyim, ayna mı diyeyim. Bakın arka taraf farklı bir şey. Yani burası bir stüdyo gibi bir yer. Şu anda biz oyunda 67 FPS'leri görüyoruz. 70'lerde dolaşıyoruz. Amacım oyunu böyle oynamak değil, oyundaki FPS'i ölçmek. Çünkü bu oyunu merak ediyorsunuz. Şurada ilerleyelim. Gidelim şuradan bir yerden. Dur bakayım. Yanlış mı gidiyoruz? Yanlış gidiyoruz ya. Geri gel, geri gel. Şimdi yukarıdaki mekana çıkmamız gerekiyor. Bugünkü oyun testimiz Watch Dogs 2 ve Prey olacak sadece. Watch Dogs 2 zaten sistemi baya baya bir terleten oyun. Prey ise nispeten daha rahat bir oyun. Bu iki oyun bizim için yeterli olacak. Şuradan bunu açmamız gerekiyordu galiba. Aynen. Şimdi bak. Abi etrafı görüyor musun? Çok ilginç bir oyun ya. Ah, öleceğiz. Aha, kapı açıldı. Abi gene aynı yere çıktık ya. Bu nasıl bir oyun ya? Aa, burası farklı bir yer. Yo, daha deminki yer. Yemin ediyorum beynim yandı ha.
Bak bak, şekil değiştiriyor her şey. Abi çok saçma bir şey ya. Dur oğlum, ne oluyor? Vallahi aradan geçtik ha. Evet dostlar, burada yavaş yavaş oyun testimiz sona. Abi burada sıkıştık mı? Yok. Ha iyi, buradaymışız. Prey testimizi burada sonlandıralım. Görmüş olduğunuz gibi 70 FPS'lerde dolaşıyoruz. GTX 1080 Ti Asus'un kendi Poseidon ekran kartıyla sonuçlar oldukça iyiydi ama gelin şimdi videonun sonuç kısmında genel olarak sistemi bir değerlendirelim. Ve en nihayetinde dostlar, videonun sonuç kısmına geldik. Bugünkü konuğumuz Asus'un epey bir güçlü GTX 1080 Ti'ydi. Poseidon Platinum Edition çok güçlü bir ekran kartı ve ekran kartımızın 4K'da ultra grafiklerde vermiş olduğu FPS'leri gördük. Prey'de 90 FPS'leri zorladık. Watch Dogs 2 çok zor bir oyun ve burada ise 40 FPS ortalamayla gezdik ki bu FPS değerleri referans karta göre oldukça iyiydi. Isı değerlerine geldiğimiz takdirde bu kart aslen sıvı soğutma için doğmuş ama kartımıza biz bugün hava soğutmayı kullandık. Çift fan bu kartı 74 derece ortalamaya tutabildi. Referans karta göre buradaki sıcaklık değerleri 12-13 derece daha düşüktü. Ama tabii ki de böyle bir kart alıp da sıvı soğutma, yani custom bir sıvı soğutma yapmamak tam anlamıyla bu karta haksızlık olur. Kartta en beğendiğim nokta ise ne custom sıvı soğutmaydı ne de buradaki sonsuzluk RGB görünümüydü. En beğendiğim kısım bu kartın ayrıyetten 12 voltluk RGB LED şerit çıkışına izin vermesiydi. Buraya eğer anakartımızda RGB LED şerit çıkışı veya RGB bir aydınlatma desteği yoksa bu ekran kartından işte bu desteği alabiliyorsunuz ki bu çok güzel bir özellik. Peki kartını olumsuz olarak eleştirecek tarafı yok mu derseniz, tamam kartımız özellikle sıvı soğutma için üretilmiş ama ben böyle heybetli bir kartta 3 tane fan açıkçası görmek istiyorum. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Asus'un epey bir güçlü ekran kartını yedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın. Donanım Arşivi'nden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTX 1080 Ti'nin en güzel hali. Oğlum öldürseydin.